İlim ibadetten aftaldır. Abdestsiz namaz kabul olmaz. Abdest namazın farzlarından biri değil mi? Abdest alırken abdestin de kuralları var. Mesela ben görüyorum efendim, adam kolunu yıkarken la havle ve la kuvvete illa billah. Kolunu yıkarken şöyle yapıyor, buna geçiyor. Halbuki şu dirsek kolun yıkamasına dahildir. E bunu bilmiyor adam. Bilmeyince, bu olmayınca, yıkanmayınca abdest yok. Abdest olmayınca namaz da yok. Boşuna gelip gidiyor. Bilmeyince ibadet olmaz. Şimdi abdestsiz tavaf ediyor adam. Yalnız Türkiye değil, İslam aleminde hiç bilgi diye bir şey yok. Tavaf ederken tırı diyor, şunları yükleyin diyor, şunları yüklemeyin. Ulan sen tır, tır yüklemeye mi gittin oraya? İbadet, tavaf bir ibadettir. Ama adam orada dönüyor. Ne zaman başladığı da belli değil. Halbuki tavaf bir ibadettir. Hacer-i Esved selamlamayla, niyetle başlar. Yedi dönersin, iki rekat namaz kılarsın, biter. Namazın tekbiri, selamı gibi. Sabahleyin başlamış, öğleye kadar dönüyor. Kaç olduğunu bildiği yok. Böyle ibadet olur mu? Böyle tavaf olur mu? Abdestsiz namaz olur mu? Evet. İmamdan evvel namaza duruyor herif. İmam daha başlamadı. Ulan İmam yok ki, imama uydum diyorsun. Daha imam başlamadı. Çok görüyorum camilerde. İmamdan evvel rüküye gidiyor. İmamdan sonra rükûdan kalkıyor. Secdelere yetişemiyor. Birçok görüyorum. İmam da secdeyle beraber imamla bulunamayan bir kere Subhan Rabbiyel Ala diyecek kadar, rükûda bir kere Subhan Rabbiyel Azim diyecek kadar imamla beraber belli olmayan, kafası secde değmeyen adamın namazı yoktur. Bunlar çok oluyor. Bilgi yok yani, anladınız mı? Bilgi olmayınca namaz yok. Umduğun şeye erişemezsin. İlim ibadetten hayırlıdır. Evet. İlim olmayınca ibadet olmuyor. Efendimiz bize onu söylüyor. Evet, o gözlüğü ver bakalım. Evet, ilim ibadetten hayırlıdır. Efendimiz sözü daha aftaldır. Ee, çünkü dinimizin mesela, şimdi onu da söyleyeyim size.
Bazı sözler insanı imandan çıkarır. Yok onlar. Mesela çıplak bir karıya, kadına sokakta benim üstüme atlıyor. Televizyonda her zaman dinliyorum, babam diyor. Kalbinde kötülük yok ama çıplak. Ben de böyle vuruyorum. Ben melek değilim lan, hocayım ama melek değilim, insanım. Çıplak karıyla sarmaşır mıyım ya? Allah'ın yasağı var. Bozuluyor bu. Hocam diyor, ben seni çok seviyorum diyor. Babam gibisin diyor benim yanımda. İyi tamam da Allah'ın bir emri var. Allah'ın bir emri var güzel kardeşim. Hocam benim kalbim temiz diyor. Niye haram olsun ki diyor. İşte bu çok tehlikeli. Çok tehlikeli güzel kardeşlerim. Çünkü Allah'ın ayetini okudum size. Bu örtünme Allah'ın emridir. Niye haram olsun dedin mi Allah'ın ayetini reddediyorsun. İman gidiyor, anladınız mı? Adam hiç çırılçıplak gezse, inkar etmese günahkardır. Allah affedebilir. Ama niye haram olsun dediği zaman ayeti itiraz ediyor. Kur'an'ın bir ayetine itiraz eden adam kafir olur. Bu benim kanaatim değil. İlmin şeysi bu, kuralı bu. Maalesef şimdi bu bilgisizlikten çok oluyor. İmanımızı bile böyle şey diyoruz. Muhafaza edemiyoruz. Evet, ben televizyonda dedim ki Allah'a söven, peygambere sövenin imanı kalmaz. Bu benim kanaatim değil, kitapların şeysi. Allah telefonlara. Ne kadar telefon. Hocam biz otuz senedir evliyiz. Benim herif, benim herif namaz da kılar. Ama kafası kızdı mı on defa Allah peygamberi küfrediyor. Buyurun cenaze namazına. Evet, Allah peygamber söyleyen adam sabaha kadar alnı secde delinse mümin olamaz güzel kardeşim. Bu bilgi olmayınca bakın boşa kürek çekiyor. İlim ibadetten aftaldır. Efendim öyle söylüyor. Önce bunları bileceksin. İmanı gideren sözler. Bunu bileceksin. Allah peygamber küfredilir mi ya? Şimdi sarık gelecek. Şu sarık dini bir kisvedir güzel kardeşim. Dini bir kisvedir şu. Aslında bu resmi sarık. Takke olacak, takkenin üstüne dolayacaksın. Esas sarık bu. Bu da kabul edilmiş, eyvallah. Bedir Harbi'nde üç yüz on üç Müslüman var. İki tane atlı var. üç yüz bir kişi, üç yüz on bir kişi şey yaya, silahı yok, oku yok, kılıcı yok. Taşla savaşacak.
Gittim Bedir'e. Kur'an'da var. Bin kişi de müşrikler gelmiş. Atlı, çift zırhlı. Ebu Cehil çift zırhlı. Atın üstünde. Evet. Bu taşla sopayla oklu, kılıçlı adama nasıl savaşılır? Allah Celle Celaluhu peygamber savaş savaşın buyur dediği halde hem de Ramazan'mış. Ramazan günü yola çıkmışlar yetmiş iki kilometre Medine'ye. Biz orucuz diye itiraz etmemişler. Başımız üstüne, canımız Allah'a feda olsun. Kalmışlar, Efendimiz yolda bozdurmuş oruçlarını. Çünkü misafir oruç tutma bilir. Misafir ya onlar uzağa gidecekler. Ee, bozdurmuş. Ee, ondan sonra öyle hiç geri kalmamışlar. Allah da emdednâküm bi elfin minel melâiketi müsevvimin. Şimdi sarığa geleceğim. Sarıklı, müsevvimin o demek. Sarıklı bin melek göndermiş. Cebrail aleyhisselam sarığı sarı renkte. Diğer meleklerin şeysi böyle beyaz renkte. Ve ondan sonra Ebu Cehil de ölmüş denmez değil mi gavura? Gebermiş. <laughs> Evet, hepsi duman olmuş, Müslümanlar galip gelmiş. Bu sarık o zamandan geliyor. Kur'an'da var, müsevvimin, bakın tefsire. Bizzat Hazreti Ali'ye Peygamberimiz takkesinin üstüne kendisi sarık sarmış. O andan itibaren herkes sarıklı. Bu sarığa küfredersen, ne biçim şey bu dersen, imanın gider güzel kardeşim. Ayete geçiyor çünkü. Bunu hor göremezsin. Bunu çirkin göremezsin. Sen Müslümansın. Kur'an'ın her dediğini okey diyeceksin. Müslüman o demek. Allah'a, peygambere teslim olan adam demek. Hepsini kabul ettim. Ha yapamadığı zaman kusuru bakma, affet. O ayrı. Ama niye, niye haram olsun ki? Niye günah olsun ki dedin mi itiraz ediyorsun. Şimdi bu bilgiler olmayınca çok böyle şeyler konuşuluyor biliyorsunuz. Niye haram olsun ki? Öyle diyor. Adam bana telefon ediyor. İşim çok iyi diyor. Evim çok iyi. Çocukları çok iyi tahsil yaptırıyorum. Çok iyi giydiriyorum, yediriyorum. Akşam bir kadeh rakı içiyorum hocam. Niye haram olsun ki? <laughs> Ya böyle diyor ya adam. Beni, beni dinlediği için bakın Müslüman. Niye haram olsun ki dediği zaman ayete itiraz ediyor. Bunu bilmediği için de iman gidiyor. Kanunu bilmemek mazeret sayılmaz. Türk Ceza Kanunu da var. Onun için bilmeden ibadet de geçerli olmaz. İman da koruyamayız.
Müslümanlığımızı koruyamayız. İlim ibadetten aftaldır diyor. Onun için Peygamberimiz ve milakü'd-din el vara. Dinin, dinin kıvamı da vara'dadır. Şu haram, içki haram, kumar haram, zina haram, gıybet haram. Allah saymış hepsini. Bunlardan sakınacaksın. Acaba haram mı değil mi? Şüpheli olanlar da var değil mi? Şüpheli. Ha, şüpheli olanlardan şeyden de sakınırsan vara sahibi olursun. Sadece haram, kesin haramdan sakınırsan müttaki olursun. En üstünü vara sahibi olmak, şüpheli şeylerden de uzak kalmak. Şimdi sigarayı eskiden beri içiyor millet. Şeyhler de hocalar da içiyor. Ben de Amerika'dayım doksan altı yılında. Clinton Cumhurbaşkanı. Bütün ilim adamları, dört bin üniversitenin ilim adamları, laboratuvar ilim adamları sigaranın müthiş bir zehir olduğunu bulmuşlar. Deneyle bulmuşlar. Kanaat değil, deneyle, teraziyle, ölçüyle bulmuşlar. Makaleler yazıyorlar. Sigarayı yasakla. Sigara çünkü kanser yapıyor, iktidarsızlık yapıyor, gerizekalılık yapıyor. Bunu yasakla, müthiş zehir. Oralı olmadı Clinton. Çünkü sigara bir icat eden Amerika. Dünyaya sigara satan Amerika, sigara fabrikatörleri çok zengin. O zenginler de seçimde ona yardım etmiş. Hiç gık demedi. Ne yaptılar ilim adamları? Ben oradayım. dört bin ilim üniversitesinin dört bin laboratuvar alimi sempozyum düzenlediler. Sempozyumda dört bin ilim adamı laboratuvarda buldukları bulgularla sigaranın müthiş bir zehir olduğunu ortaya koydular delilleriyle. İktidarlık yapıyor, gerizekalı yapıyor. Evet, e, kanser bir kere müthiş en başta şeysi, e, bunu ispat ettiler. Sonra da tebliğ yayınladılar. dört bin ilim adamı ittifakla müthiş zehirdir. Fıkıh kitaplarında da zehir içmek haramdır yazar. Zehirse bu haramdır. Allah bana neler söylüyor bilhassa Güneydoğu'dan. Sen kimsin, kitaplarda mekruh diyor. Kitap mekruh dediği zaman sigaranın bu mahiyeti bilinmiyordu. Kesin bir delil olmadıkça haram olmayan bir şey haram denmez.
Kesin delil çıktı. Kesin bak bulgu. Zehir oldu, ortaya çıktı. Şimdi görüyorum ben diyor adam Ahmet, Ali yani Müslüman. Etme güzel kardeşim. Ben de ona ne yapmam lazım? Te'muruna bil maruf. Müminlerin markası bu ya. Ne sigara içiyorsun lan? İki tane çakmam lazım. Fiilen engel olmam lazım. Olmaz hocam, kanun var. Güzel kardeşim sigara içme ya. Yok sana ne? <laughs> O da var. Hiç olmazsa içimden oh elimde etki olsa ben sana gösteririm diye bir tepki gelmesi lazım. Kendi de içiyor. Aa, sigara da haram olur ya diyor. Etme güzel kardeşim. Etme, böyle deme. Yani günahı işlesen bile niye haram olsun deme yahu. Sen bu işin uzmanı mısın? Evet. Sen bu işin uzmanı mısın? Değilsin. O zaman niye böyle niye haram olsun diyorsun? Bilmediğin şeyi karışma. Ha, bu, bu bakımdan imanı koruyamıyoruz. Bilgimiz olmayınca. Onun için şüpheli, şüpheliyse bile diyor ki o şüphelerden sakınmak da dinin şeysidir diyor. Esasıdır, kıvamıdır.